Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinizi iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Yıldız. İstəyərlərəm, sizlər üçün yenə mükəşəm video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. 20 mükəşəm ən son yeni fotoqraflarından, kadrlerindən sizlər üçün özəbi video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. Sizlər də ən yeni xəbərlərdən, ən yeni paylaşımlardan hər an daha xəbərdar olmak istiyorsanız kanalımıza ne kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.